İyi günler değerli izleyiciler. Bugün gene çok güncel bir konuyla karşınızdayız. Buradaki misafirlerim Kamil Üçbaş, Av ve Av Yaban Hayatı Koruma Konfederasyonu Başkanı. Yanında Cengiz Markal, Marmara Av Yaban Hayatı Koruma Federasyon Başkanı. Onun yanında Agah Egeli, çok eski, çok eski yıllara dayanan dostum Agah Egeli, Ege Avcılar Federasyonu Başkanı. Yanında Süleyman Yiğit, Dumlupınar Avcılık ve Yaban Hayatı Koruma Federasyonu Başkanı. Yanında da Ersin Düzyol, Ege Yaban Hayatı Federasyonu Başkanı. Bütün bu arkadaşlarımızı buraya davet ettik. Diğer konfederasyon üyelerinin imkanları olmadığı için kendilerine ayrıca teşekkür ediyoruz burada. Bu hafta içi iş gününde zahmet edip stüdyolarımıza ve sizlerin karşısına geldikleri için. Konumuz, güncel konumuz dediğimizde Kamil Üçbaş Bey'in konfederasyon olarak bir beyanı vardı. Biz bu Ankara'nın uygulamaları karşısında Avbis ve genel avlaklar ve onların envanterleri ve kotaları karşısında bu iş böyle gidiyorsa biz de önümüzdeki sezonda avcılık pullarımızı donduracağız, avcılığımızı donduracağız ve bu iş düzelene kadar da ava çıkmama kararı alıyoruz diye federasyonlarla birlikte aldıkları bir kararı açıkladılar. Bunu kaç kişi nasıl duyabildi bilmiyorum ama biliyorum ki Yaban Televizyonu'ndan Türkiye'nin en ücra köşesine kadar bu feryadı, bu serzenişi, bu demokratik davranışı herkes duyacak. Duyurmak için biz buradayız. Bu haberi size duyurmak için buradayız. İlk sözü Konfederasyon Başkanı Kamil Bey'e bırakıyorum. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Öncelikle Yaban TV'ye teşekkür ediyorum. Yönetim Kurulu Başkanımıza ve tüm emeği geçen teknik ekibe teker teker teşekkür ediyorum. Çünkü bizim gerçekten gözümüz, kulağımız, sesimiz oldu Yaban TV ve biz kendi üyelerimize, derneklerimize, avcılarımıza, federasyona üye olan derneklere bu bir şekilde ulaştırdık bunu. Zaten onlardan gelen istekler doğrultusunda böyle bir eylem planı yaptık ve bu birinci ayağıydı. Onun için ben teşekkürle başladım söze. Size de teşekkür ediyorum. Konulara hakimsiniz. Yıllardır konuda emek veriyorsunuz. Bu konuda inşallah burada da bir tartışma ortamı da olacak. Öyle sadece duyuru olmayacak.
Bir bakıma akıl toplantısı gibi bir şey olacak yani burası. Bizim önerilerimiz olacak ama ben hemen şunu söyleyeyim. Bu süreci yaşıyoruz ve bu sürecin başından bugüne kadar sisteme karşı çıktık biz. Onu söyleyelim. Ama hep önerilerde bulunduk. Şunları düzeltin. Kotalarda problemler var. Envanteriniz yok. Yaptığınız bu AVBİS bilgisayar sisteminde problemler var. Yaşanan problemler var. Kotalı avcılık Türkiye'ye uygun bir sistem değil. Şu anda değil. Uygulanabilirliği yok bunun ve sadece biz değil. Bakanlıktaki çalışan şube müdürleri, illerden de biz de avcılarla muhatap olanlar da bu sisteme karşılar aslında. Daha doğrusu bilmedikleri bir sistemi uygulamaya çalışıyorlar. Dolayısıyla uzun bir süreç yaşadık. Onu ben detaylandıracağım biraz sonra ama en son geldiğimiz nokta şu. Kütahya'da yönetim kurulunu topladık biz. Tüm federasyon başkanlarımız geldi. O sürece kadar da herkes dernekleriyle toplantılar yaptı. Biz gerçekten demokratik bir yapılanma var. Avcıdan, dernekten, federasyona kadar herkes birbirleriyle irtibat halindeler. Ya o iletişimi hiç koparmadık. Oradan gelen bilgileri değerlendirdik ve Türkiye'nin genelinde bize üye olsun olmasın, onu da söyleyeyim. Üye olsun olmasın herkes bir şeyler yapmamız lazım denildi. 7-8 tane eylem planımız var. Bu bir tanesi. İlki avcılık belgelerimizin dondurulması. Yani biz bununla yola çıktık.
Bundan yola çıktık. Eylemimizde bundan yola çıktık diyorsunuz.
Yola çıktık. Ama çözüm önerilerimiz var. Biz sadece şikayet etmeyeceğiz bunu.
Evet.
Ama ben üzerine bastırarak söylüyorum. Tüm federasyon başkanlarımız teker teker. Hepsi bakanlıkla yaptığımız yazılı ve sözlü tüm toplantılarda, tüm bildirilerimizde biz bu sisteme karşı olduğumuzu ilk günden beri ifade ettik. Düzeltmek için çaba harcadık. Maalesef karşıdan, bakanlıktan böyle bir şey görmedik.
Ama anladığım kadarıyla sisteme karşıyız derken de öneriler de götürerek geldiniz ki o önerileri sonra dinleyelim.
Kesinlikle
İsterseniz bir tur böyle devam edelim eğer açıklamanız bu.
evet. Evet, bizi yaralayan bir şey oldu. Yani bu genel müdürümüz Anadolu Ajansı'na bir açıklama yaptı. YabanTV.com'da da bu yayınlandı. Şöyle bir açıklama, özeti şu: avcılar bu durumdan memnun denildi.
Evet, onu hepimiz duyduk.
Ama maalesef üzüntü verici, kamuoyunu yanılttığı için biz genel müdürümüze de biraz kırgınız, onu söyleyeyim. Ondan sonra biz bu toplantıları yaptık. Burada da yönetim kurulunun tamamı oy birliğiyle böyle bir karar aldık ve sağ olsun başkanlarımız tüm derneklere toplantılar yaptı, görüşmeler yaptı. Türkiye'nin nabzını tuttuğumuza inanıyoruz. Üye olsun olmasın, avcılar ve derneklerimizin hepsinin desteğini biz almış durumda şu anda.
Evet. Tabii sistemden oturduğu yerden ben memnunum diyen insanlar da çıkacaktır. Herkes memnun değil deyip de Türkiye'nin tamamına bunu teşmil etmek biraz zor olabilir. Avına çıkmadan, denemesini yapmadan oturduğu yerden bazı memnun olanlar da çıkacaktır. Evet, Cengiz Bey, Marmara Federasyonu Başkanı, siz ne diyorsunuz bu konuda?
Efendim şu anda şunu söyleyeyim, Yaban TV'ye her şey için teşekkür ediyorum. Buraya bizi davet ettiği için. Kurucularımızdan şu aklıma geldi. Ömer abi arkadaşlar federasyonu ilk kurduğumuzda başkanımdı ama nihayet
Teşekkürle vakit geçirmeyelim. Zaman, saat ilerliyor. Çok ben size teşekkür ederim.
diyelim ama başkana katılmamak elde değil. Çünkü ortak aldığımız bir karardır. Bu sisteme, kotalı sisteme tabii ki yeni tekliflerle içi boş olan, yani alt bir çalışması olmayan bir şey. Buna karşıyız. Ha, bunu dile getirip bunun üzerinde bir çalışma yapıp önerilerimizi sunmak istiyoruz.
Ama anladığım kadarıyla Kamil Bey konfederasyon olarak biz bir takım öneriler de götürdük diyor. Konfederasyon olunca da bütün federasyonlardan gelen önerilerle bazı öneriler götürülmüş anladığım kadarıyla.
Şimdi buna açıklama gelirse Ömer abi nedir? İstanbul'da biliyorsun maalesef devlet avlağı yok. 6 yıldır kuruluyor biliyorsun. Ben çok içli dışlı olduğum için orayla bir türlü 6 yıldan beri kurulamadı. İstanbul için av demeyelim buna, kotalı sistem diyelim buna. Kotalı sistem için İstanbul avcısına zaten yok. Avlak sağ şu anda yok.
Evet.
Ha, bizim avcılar nereye kayıyor burada biliyorsunuz?
Çok
Saray'a, Trakya'ya, oradaki olan avlak sahalarla. Ben zaten o genel avlayı çözmüş değilim, çözemedim de onlar da cevap veremiyor da. Ama devlet avlağını çözdük, onun üzerinde biraz tartışma yapalım.
Tamam. Peki.
Teşekkür ederim.
<coughs> Evet, Ege Federasyonu Başkanı Agah abicim, buyurunuz, sizi dinliyoruz.
Efendim ben teşekkürle vakit kaybetmeyeceğim. Teşekkürümü burada yapacağım kendilerine. Gerçekten bizi buraya çağırmakla, bu programı yapmakla çok iyi bir iş yaptılar. Hepimiz fikrimizi söyleyeceğiz. Bizi duyan Avcı Dernek ve üyeleri de buradan çıkacak bilgilerle mutlaka kendilerini yönlendirecektir. O sayede de bu sonuca kısa zamanda ve olumlu bir şekilde ulaşabileceğimize inanıyorum. Yapılan iş bilimsellikten uzak, akıl ve izanla açıklanamayacak kadar kötü bir iş ve aynı zamanda da avcılığı baskı altında tutmak. Zaten bakanlığın başka iş yaptığı yok. İçin yapılmış bir iş. Sadece bir örnek vermek istiyorum. Çorum iliyle. Hemen hemen birçok yeri devlet avlağı yapılmış. Cemil Bey avlağında 2250 tavşan kotası varmış. Kum Çetiği'nde 4500.
Yarımca'da 3375. Yeni Hayat'ta 4500.
Bunlar kotalar değil mi? Yani vurulabilecek.
Kota efendim. Vurulabilecek tavşan sayısı vermişler bunu. 5700 var. 7875 tavşan var kimi yerde.
Türkiye'de bu kadar.
Ama bir tek tilki yok yanında. Şimdi bunca tavşanın bolluğu içinde tilkiler çok mu akılsız acaba? Yoksa koku alma yetilerini mi kaybettiler? Oraya ulaşamıyorlar.
Yoksa tavşan mı yok?
Yoksa tavşan mı yok? Ve bir rakamlar olduğunu gösteriyor. Üstelik rakamlar afaki. Eğer bu rakamların onda biri varsa ben adımı değiştiririm. Yok böyle bir şey. Şimdi neye güveniyor? Orman Bakanlığı'nın envanter yapma yetisi de yok. Yok böyle bir çalışması. Beceremiyorlar. Ne yapıyorlar? Derneklere ihale ediyorlar. Sen benimle protokol yaparsan ben de envanter işini sana ihale ederim arkadaş demeye getiriyorlar. Ve kalkıyorlar derneklerden gelecek sonuçlara. Şimdi dernekler diyor ki ben buraya keklik 3 tane kaldı dersem maazallah kapatırlar mı? Yazayım diyor, 2500 yazayım diyor dernek. Efendim tavşan 3 tane kaldı dersem maazallah tavşan avını burada bölgede yasaklarlar mı? 7000 yazayım diyor dernek. Ve bunları doğru sonuçlar kabul edip karşılarına da hiçbir tilki koymadan, bakın. Bir tilki 70 ila 90 tavşan tüketiyor yılda arkadaşlar. Hiçbir avcının avlamadığı kadar tavşan avlıyor bir tilki. Böyle bir şey olabilir mi? Demek ki bu iş baştan kokuşmuş. Biz bu kokuşmuşluğun üzerinde hala ısrar eden bir bakanlık varsa karşımızda, o zaman biz de önlemlerimizi alırız. Ne yaparız? Kotaya karşı çıkarız bir. İki, evvel emirde devlet avlağına karşı çıkarız. Ve elimizden geldiğince de demokratik hakkımızı kullanırız. Kalkarız, avcılığımızı süresiz olarak erteleriz. Ne zamana kadar? Bakanlık gelip bize gelin arkadaşlar nasıl yapalım bu işi diye bizden akıl alana kadar. Niye akıl almaktan söz ediyorum? Avrupa Birliği zorluyor. Diyor ki sivil toplum örgütlerini yönetime katınız. Avrupa Bakanlık burnundan kıl aldırmıyor. Bizi umursamıyor. Gördüğü yerde ama bu işi biz bilmiyoruz. En iyi siz biliyorsunuz, onun için siz yöneteceksiniz diyor. Ama öte yandan bildiğini okumaya devam ediyor. Bu şartlar altında Türkiye'de avcılık yapılamaz. Onun için biz de demokratik hakkımızı kullanacağız ve gelecek nesillere karşı da görevimizi yapmış olacağız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
Peki.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Hemen Süleyman Bey'e geçelim. Dumlupınar Federasyonu Başkanı'na.
Kamil Başkanımızın, Cengiz Başkanımızın ve Agah Başkanımızın söyledikleri tamamen doğru. 2008 yılında çıkan bu kanunla zaten avcı derneklerimiz tamamen dışlanmış bir durumda. Köy tüzel kişilikleri ve belediyelere devredilmiş bir durumda. Devlet avlakları ve genel avlak uygulamaları. 2 yıldır yapılan görüşmelerimizde sürekli olarak bizden öneri isteyen bakanlığa sürekli olarak tüm federasyon başkanlarımız öneri verdi. Fakat hiçbir uygulaması yapılamadı, yapılmadı. Her seferinde bir ağzımıza bal sürme taktiğiyle hareket edilerek avcılarımız sürekli olarak uyutulmaya çalışıldı. Artık avcımızın uyanması ve gerçek sahibi olan bizlere bu işlerin bırakılmasını istiyoruz. Bunların yapılmaması durumunda Kamil Başkanımızın da bahsettiği gibi avcılık belgelerinin tüm avcılarımız tarafından Aralık ayı sonuna kadar iptalinin yapılmasını yönünde çalışma yapılacak. Bununla ilgili Kamil Başkanımız zaten biraz sonra bununla ilgili daha detaylı konuşacaktır. Onun için ben de sözü fazla uzatmak istemiyorum.
Burada ince bir nokta var yalnız benim sormak istediğim.
Evet.
Siz iptal dediniz. Ben daha önce olayı dondurmak diye duydum.
Şimdi
Malum iki ayrı fasıl var.
evet.
Biri av pulu almamak.
Evet.
Bunda size bir yaptırım yok.
Evet.
Yalnız Ocak aylarında vermekle yükümlü olduğumuz maliyeye avcılık belgesi harcı verilmediği takdirde bu sefer işi icraya götürüyor maliye.
Evet. Alt.
Dolayısıyla eğer öyle bir karar alıyorsanız o zaman Orman İl Müdürlüğü vasıtasıyla maliyeye müracaat ederek süresiz olarak ben donduruyorum beyanında bulunmak lazım ki
Aynen. Aynen.
Evet.
maliye size borç çıkarmasın. Tekrar açtığınız zaman da açılmak üzere. Sizlerin gitme kararı aldığınız yol bu mudur? Yoksa avcılık pulu almamak mıdır?
Ben hemen bilgi vereyim, kısaca bilgi vereyim. Şimdi iki aşamalı bizim eylem planımız. Birkaç aşaması var ama iki aşamasını söyleyelim. Birincisi havacılık belgelerimizin iptali. Yani onu maliyeye başvuruyoruz.
Dondurmak, iptal değil, dondurmak.
Dondurmak yani. Evet. Bu pulla ilgisi yok bunun.
Tamam.
Aralığın 31'ine kadar o hakkımız var bizim.
Tamam.
31'inde bir dilekçeyle başvuruyoruz.
Tamam.
Dilekçe örneğinde biz yayınladık.
Tamam.
Bu böyle. İkincisi de pul almamak, doğru bir adım gelmezse
Zaten dondurduğun zaman pul alman gerekmiyor ki.
gerekmiyor.
O 2014 senesinde, 2000 Ocağı'nda sen dilekçeni verip de almıyorsan harcını, yatırmıyorsan 2014'ün Ağustos, Eylül ayında da pul alman gerekmiyor zaten.
Evet. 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 Aynen böyle. Bir de şu var, işin maddi boyutunda hükümetimiz görsün.
Tamam.
12 trilyon lira para ödüyoruz yani sonuçta buraya.
Tamam, onu da görsün. Evet, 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 evet.
Evet, demin bahsettiğimiz gibi 492 sayılı Harçlar Kanunu'na göre 1 Ocak'ta mali yılın başlamasıyla birlikte bu tahakkuk ediyor.
Fakat Milli Parkların bu konuda uygulamasında bir şöyle bir şey var. 6183'e göre tahsil edilemeyen harçlar Maliye Bakanlığı'na devreder ve Maliye Bakanlığı tarafından tahsili sağlanır. Fakat ne hikmettir ki Milli Parklar şube müdürleri tamamen kendi tahsilat memuru gibi görev yapmaya çalışmakta ve vergi dairelerinde tahsilatın yapılması konusunda sürekli olarak yazı yazarak maliye bir şekilde bunları ulaştırmakta. 8 sene, 5 sene borç çıkan arkadaşlarımız var. Hiçbir bilgilendirme yapılmadan direkt topu avcı derneklerine ve federasyonlarımıza topu atarak sanki bizlerin avcıları bilgilendirmede yetkiliymişiz gibi davranılmaya çalışılmakta. Bundan da rahatsızlık duyuyoruz. Doğa Koruma Milli Parklar Şube Müdürlüklerinin bu konuda gerçek görevlerini yapmalarını ve dernek yetkilileriyle görüşmelerini istiyoruz. Ama hiçbir dernek yetkilisi şube müdürlüklerince çağrılıp konuyla ilgili bilgilendirme yapılmıyor. Bu da bir aksaklık.
Peki isterseniz bu kadar detaya burada inmeyelim. Çünkü o zaman bizim programımızın yetişmesi mümkün değil.
Tabii.
Bu konuda bilgi verdik. Zaman olursa tekrar döneriz. Ben Ersin Bey'in düşüncelerini rica edeyim.
Tabii, tabii Ömer Bey.
Ege Federasyonu olarak. <clears throat>
Başkanlarımın söylediklerine canı gönülden katılıyorum. Ben bu devlet avlakları ve kota sistemi için 2 senedir sürekli mücadele federasyon olarak, federasyonum olarak bizzat Ankara'ya giderek zaman zaman dilekçeler yazarak bunu dile getirdim. Bana söylenen hep aynı şey. Öbür sezonda halledeceğiz bu işi, öbür sezonda halledeceğiz bu işi ama halledilen hiçbir şey yok. Daha da kötüsü olmaya başladı. Şimdi ben ilimde birebir bütün derneklerle toplantılar yaptım ve bu toplantılara görsünler, yani gerçeği görsünler diye şube müdürünü, bölge müdürlerini, hepsini çağırdım. Orada avcıların bu sisteme sıcak bakmadığını, karşı geldiğini gördüler. Ama bunun karşılığında hiçbir şey biz görmedik. Ben de toplantılardan sonra, konfederasyonumuzun da yaptığı toplantıdan sonra aldığımız karardan bir müsteşar beyle, Sayın Lütfü Akça Bey'le bir randevuyla toplantı yaptık. Kendimiz ikili olarak bir aşağı yukarı 45 dakika süren bir toplantı yaptık.
Müsteşar Bey konuya vakıf mı?
İşte şimdi onu anlatacağım. Şimdi direkt olarak bana tabii ben 12 madde öz böyle sadece avlaklar konusunda çıkartmıştım. Baktı dedi, MAK kararlarınızdan memnun musunuz dedi açılışlarda. Kesinlikle dedim. Kesinlikle değiliz. Çünkü yaban hayatı mahvoldu. Hiç kimse bu sizin kararlarınıza uymadı. Daha palasken hayvanlar vuruldu. Siz yaban hayatına zarar verdiniz. Çünkü koruma hiç yok.
Yani tamam memurunuz eksik ama bol yasak var.
Bol yasak var ama koruma yok, kontrol yok.
Bu yaban hayatına resmen bir zarar getirmiş dedim. Ondan sonra devlet avlakları hakkında sorular sordu. Anlattım. Yanlışları anlattım. Benim dedim kendi elimde 40 bin hektar şey olan bir avlakta 260 tane domuz kotası verildiğini söyledim. Bunu da dedim buldukları formülle 3000 hektarını kullandığını, yani bir domuz bir tavşan gecede 25-30 kilometre yer gezdiğini anlattım. Tabii bunların hepsini